MasterChef'te büyük şok. Çağatay Mehmet Şef'e saldırdı. Peki ama şimdi ne olacak? Çağatay'ın MasterChef hayatı bitecek mi? Peki bu kavga nereden başladı? Mehmet Şef neden Çağatay'ı kovdu? Ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Peki araya yarışmacılar girmeseydi Çağatay gerçekten Mehmet Şef'e vuracak mıydı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Mehmet Şef'le Çağatay arasında sürekli olarak bir soğuk savaş var. Arkadaşım sence bu soğuk savaşta Mehmet Şef mi yoksa Çağatay mı haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha önce de Çağatay'ın bazı labali hareketleri ve ayrıyeten şeflerle iddialaşmaları, yani günün yemeğini bula bula bunu mu buldunuz? Bunu mu seçtiniz yani gerçekten gibi şefleri aşağılayıcı tarzda konuşmaları ve en sonda iki tane yarışmacı şefleri yemeğini anlatmaya çalışırken hem yarışmacılar bu durumdan çok rahatsız oldu hem de şefler. Çünkü bağıra çağıra sohbet ediyorlardı. Ve bunun üzerine Cansu arkadaşlar sessiz olun diye bağırdı ve ellerini birbirine çırptı. Fakat ondan sonra Çağatay ağzını yüzünü bükerek gülüp oynamaya, benim dükkanım var, siz elenirseniz ne yapacağınızı düşünün gibi hareketleri ve bağırarak yukarıyla sohbeti yüzünden Mehmet Şef çok sert bir şekilde bağırarak onu uyardı. Yeter artık, sus, herkese saygısızlık yapıyorsun. Burada biz bu adamları dinleyemiyoruz. Hem arkadaşlarına hem bizlere terbiyesizlik yapıyorsun deyince Çağatay kendini savunmaya çalıştı. Ve hemen akabinde ondan sonra ise Mehmet Şef onu stüdyodan kovdu. Fakat Çağatay tam dışarıya doğru çıkarken bir şey onu tetikledi ve geriye doğru koşturarak birine saldırmaya çalıştı. Bu saldırmaya çalıştığı kişi büyük ihtimalle Mehmet Şef değil. Eğer öyle olsaydı zaten Çağatay'ın bavulunu topladığı görüntüleri de büyük ihtimal fragmanda görürdük. Fakat yine de Çağatay ya büyük ihtimalle diskalifiye olacak ya da büyük bir uyarı alacaktır. Saldırdığı kişi büyük ihtimalle Mehmet Şef değil. Artık o sırada kendisine bir laf sokan arkadaşı olabilir. Eğer bunu zaten Mehmet Şef'e yaptıysa haklı da olsa haksız da olsa diskalifiye olmayı sonuna kadar hak etti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.